Merhaba arkadaşlar. Pazartesi günü, yani bundan 4 gün önce, 22 yıl önce yapılmış, meme protezi yapılmış ve kas üstü planda yapılmış hastamızın ameliyatını yapmıştım. Bugün 4. günü. Cuma günü bugün ve 4. günü. Hastamızın protezi kas üstüydü dediğim gibi ve 22 yıllık bir protezdi. Ne yaptık? Göğüs tabii hem protezin ağırlığı hem göğsün de zaman içerisindeki deformasyonuyla sarkıktı. Protezleri çıkardım. Hatta bir tarafında küçük bir delik olduğunu da daha önceki paylaşımlarda göstermiştim. Ve protezi bu defa kas altı plana yerleştirdim. Hastamız 230 cc protez olduğunu düşünüyordu ama 300 cc'lik bir protez vardı. Ve biz yine 300 cc'lik bir protezi kullandık hastamıza. Kas altı plana geçtik. Kas altı olduğu için hastamızın biraz ağrısı da oldu mu diye az önce sordum. Nasıl da ağrınız oldu mu hiç?
Ağrım çok azdı ikinci günü. Ondan sonra üçüncü günü, dördüncü günü hiç hareketlerimde de sıkıntı yok.
Problem yaşamadınız.
Yaşamadım.
Dikleştirdik. Tabii dikleşen memede meme başı çevresinden aşağı doğru ve alt kıvrımda bir iz oluyor. Az önce hastamız bu bilgiyi de sordu. Bunu neden yaptığımızla ilgili olarak. Tabii ki sarkık meme. Hatta hastamız şu bilgiyi de sordu. Yani sadece protezi çıkarıp değiştirsek olur muydu diye. Olmaz, yine sarkık kalırdı. Artık protezin çevresindeki kapsül de biraz kalınlaşmıştı, onu da söyleyeyim. Sertleşmeler de biraz ondan kaynaklıydı. O yüzden kapsülünü de çıkardım bu arada.
Hı hı.
Tabii kas altı plana geçtiğimiz için artık son derece rahatsınız. Bir 22 yıl daha böyle gider. <laughs> Peki kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Gayet iyi hissediyorum. Çok memnunum.
Büyüklük anlamında nasıl buldunuz? Çünkü aynı büyüklük ama dikleşti.
Hı hı. Gayet güzel.
Formuna az önce baktınız.
Baktım, evet, hepsi gayet güzel.
Tamam efendim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun efendim. Bugün de artık hastamız yolcu olacak. En son şeyi soracağım. Kol hareketlerinizi yaparken herhangi bir sıkıntı yaşıyor musunuz?
Hiç yaşamıyorum.
Valizinizi mesela kaldırabilir misiniz?
Denemedim ama taşırım.
Bence de taşırsınız.
Taşırım.
Hatta elinizi bir tutayım mesela, valiz olduğunu düşünün. Kaldırın mesela kolumu. Mesela valiziniz bu kadar ancaktır değil mi ağırlık?
Yani ancak yok.
Ha? Ağrı oluyor mu bunu yapınca? Olmuyor. İyi. Teşekkür ederim. O zaman rahatlıkla siz valizinizle gidebilirsiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Yok.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.